Allah geliyor. D B S geliyor.
Saçmalığa baksana. Ne güzel hayat ya. Nereden sıkarsam Ersin Yekin'e gidiyor. Bu ne saçmalık. Dün de aynısını yaşadım lan.
Body yedin artık. Ya harbi oradan nasıl geliyor ya? <laughs> Ha Ersin Yekin mi bu? Tamam şu duvara sıkayım da ölsün.
Adamlar yarısı görünmüyor zaten ha.
Hocam şöyle bir hareket var mı hocam ya? Şurada birazcık gözüküyor adam.
Aynen. Ama senin M S mi yükseldi diyeceğim de yok ya. Ne?
Saçmalığa baksana. Ne güzel hayat ya. Nereden sıkarsam Ersin Yekin'e gidiyor. Bu ne saçmalık. Dün de aynısını yaşadım lan.
Şu montaj sana
Body yedin artık.
Anlamadım ya.
Başkası da mı ona vuruyor? Yok başkası da vuramaz zaten o kadar.
Şey
Tamam. Ee, çok güzel bak. Gördün mü bak adam body attı, body attı direkt öldü.
Davet duruyor bir de.
Ersin kardeşim senin de çok ağlama videon varmış bakıyorum da bana söylüyordun.
İşte bunu söylüyor. Nasıl?
Senin de çok fazla ağlama videon varmış. Onu fark ettim.
<laughs> Ben seviyorum ya böyle ağlamayı. <laughs> İndiğim yerde öleyim bari. Bak bir saat orada loot yapıyorum. Ama orada durum ne biliyor musun? Bak şöyle göstereyim sana. Hatırlıyorum ben o anı. Kanka kask yelek bu ya. Bulamadım. Bak keskin nişancıda normalde üç level set yaparsın. Benim halime bak.
Gördün mü bak adam body attı, body attı direkt öldüm.
Davet duruyor bir de.
İşte bunu söylüyorum. İndiğim yerde öleyim bari. Bak bir saat orada loot yapıyorum ben.
Okay.
Niye böyle ego, niye böyle egolu bir insansın ki sen?
Yok yani niye atayım? Ben mesela senden istesem iyi olur mu Aleyna Hanım?
Aleyna eline sağlık. Çok teşekkürler odadan attığın için onu bu arada. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.
Aynen olabilir.
Uh, this position very hard, uh, very dangerous. Uh, my
One minute man.
One minute man. Uh, okay, okay.
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya?
Abi my friend ne alaka ya?
Hello my friend. Sonra oh my goodness.
Ha, ya.
Uh, okay man falan.
Ya. Okay.
Bizde bir elli tane kelime var kanka. Onları çeviriyoruz.
Ya yasak var ya. Ne zaman yasak bitiyor ya Allah'ım ya.
<laughs> Sen çok dertlisin ya.
Vallahi. Kanka ne zaman beraber iftar yiyoruz ya? Ben bekliyorum.
<laughs> Bakacağız. Bakacağız artık bir gün. Hain Twix'ler de sözde şeyde e, Ramazan'dan sonra geliyordu ha. Öyle müsait olsak yurt dışındakiler de gelecek. Ben de hastayım zaten bu ara.
Aynen.
Biraz halsizim.
Geçmiş olsun canım.
Teşekkür ederim canım. Sağ olasın.
Eyvallah.
Hmm, tamam. Şeyde iki tane Miramar oynadık ya, o dikineydi değil mi?
Aynen. Ama çok güzel çizmiş yani. Benzeri bile var ya. O kim, onu kim çizmiş? Ersin abi. <laughs> Ersin abi sana
Memo eğleniyor kendine. Demek böyle şeylerle uğraşıyorsun ha Memo.
Ha, bak bir de bıyık altından gülüyor iyice.
Kanka ne yapıyorsun Sait Allah aşkına? Gider misin?
Adamın eğlencesine bak ya.
Tamam Aldım ben Sait'i.
Gel buraya gel, buraya gel, buraya gel. Sürün içeri.
Gel kaldırın gel.
Oğlum az daha ölüyorduk lan.
Aynen aynen. Ben adam bu.
Ne?
Lan?
Baka bak.
Lan ne oluyor?
Yüksekten mi? Ulan on santim lan burası.
Abi vallahi kaşındı. Vallahi kendi kaşındı ya.
Sait ne, kadar naziksin.
Ne yaptım, ne yaptım, ne yaptım, ne yapmış olabilirim ya?
Kanka şuradan harbiden öldün mü ya? Burası on santim lan. Hain insana bak.
Şuraya geçebileyim.
Ben buradayım.
Tamam geçebilirsin abi.
Ne yapıyordu? Bir zıpladı ha böyle. Sonra sıkmaya başladı.
Önümde Ersin abi görmüyor musun? Ersin abi.
Sen o senmişsin. Tamam sorun yok.
Aa sen var, ben senin ses, ses falan sandım ha.
Yere düşen sensin zannettim ben de. Diğerine sıkıyordum.
Şeyden, basıyor.
Tamam şöyle ortalayalım alanı. Evet. bir, iki, üç. Hadi ya Allah ya bismillah. Şu kiti basalım hemen. Yapıştır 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 yapıştır. Dört tane kit.
Abi direkt bas abi.
Hadi bakayım. Yallah yallah poçiki yallah. Yallah.
Yani direkt-
Arabik. O direkt direkt şeye indik. Harekine bir daha indik. Bunu. Oğlum bu ikinci oyunda geçti. <laughs> Ay. Nasıldı?
He?
O da.
Tamam anladım.
O da kim diye sorma, o onu bilmiyorum.
Ya Allah'ım ya. Espriye bak.
Saçma sapan.
Ya bir bomba bırakmışım abi, ben neyim ya? Makineyim ya. Makine ya.
Helal olsun kardeşim, makinesi.
Eyvallah.
Çamaşır makinesi.
Nasıl yani?
Makineyim demedim mi kardeşim? Ne fark eder hangi makine olduğunu?
Ya şu kapıyı bir tam istediğim zaman açsanız ya. Diğer ekip geliyor.
Açılıyor.
İyi lan bunlar bize oynamadı. Ah! Adam bize geldi.
Sağını bayıldım sağını.
Bu adam nasıl çıktı lan buradan?
Ne bileyim abi.
Yelek üç işaretliyorum Sait.
Musab aynı anda Memo'nun taklidini yapıyoruz. Hazır mısın? Bakalım Bir, iki, üç.
Hadi.
Aa.
Ya.
Bu mu yani? Memo bu mu ya?
Aynen kanka.
Memo seni böyle mi hatırlayacağız?
Kanka.
Ay.
Halledeceğiz ya bu maç.
Allah.
Senin hatanı Unutturacağız.
namusunu temizleyeceğiz.
Normalde hiç piklememem lazım ama piklediğim yerde de çok az görüş var.
Çok
Balkondayım ve arkam sizde.
Yok Musab ya.
Tamam ya.
Tamam Musab senin için savaşacağız ya bu el.
Eyvallah.
Bu el senin için savaşacağız. Senin o hatanı, senin hatanı burada sıfırlamaya çalış. <laughs> Sıfırlamaya çalışacağız. Senin o hatanı. Tamam mı? Sorun yok. Sorun yok. Herkes hata yapabilir Musab.
Arkadaşlar bunu bir de yayından sonra.
Yine bir turnuva. Biraz söyleyeceğimi söyledim ya. Herkes hata yapabilir Musab. En çok sen hata yapsan da sorun değil.
Abi, tamam,
Sorun değil.
Yayından sonra e-sporculardan çok güzel mesajlar alacaksın böyle. Oyunu yıllardır.
Kardeşim onun çok bir uzun ömrü yok ya.
Ses var.
Allah'ım. O gitmiştir ya bence.
Memo burada mısın?
Aynen.
Niye şaşırdın o kadar Memo o vuruşa?
Hangisi bakayım mı bilmiyorum, görmedim.
Bir baksana.
Ama her zaman yaptığı için.
Allah'ım.
Ha?
Pardon, yanlış oldu.
Yani güzel bir vuruş.
<laughs> Yanlış oldu bu.
Güzel bir vuruş kardeşim. Şaşırmak lazım arada böyle. O gitmiştir ya bence.
Ha,
Gittiği gün de bitmiştir Memo.
Oy.
Dan dan dararararım.
Oy.
Ne yapıyor Sait?
İkisini öldürecek.
Baydı bizi. Bizi baydı bizi baydı.
Ya oğlum ben vururdum ya Cihan tavayla.
Kanka ben ben de vurdum bir tane demeç senden önce.
Kanka.
Kaldı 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 kaldı.
Bizi ya. Keşke tava vursaydım ben de.
Helal.
Good.
Internet good, Good, ama vallahi billahi Arabic camber ya.
Uh, render.
Onu ben bir yerde gördüm ama.
Ha, ghosting ha.
Sait mükemmel detaysın anasını satayım. Vallahi mükemmel detaysın ya. Şimdi yapabilecek erkek tanımıyorum ben ya.
Oğlum. Oğlum yemin ederim bu yetenek lan. Dalga geçmeyin bak.
Ay ay.